Tsunami'ye karşı gelebilmemiz için %100 güvenli evimizi tamamlamamız gerekiyor. Köyde saklı olan eşyaları bulup evimizi inşa edeceğiz. Zamana karşı yarışmamız gerekiyor. Bu savaşı kazanmamız gerek. O halde köydeki saklı olan eşyaları araştırabiliriz. Tsunami yolda geliyor. Kendimize %100 güvenli ev inşa etmemiz gerekli. Sizler de tsunami'ye karşı gelebilmemiz için lütfen şu an videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen şu an videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Şu an kontrol ediyorum. Hiç kimse videoyu beğenmemiş, abone olmamış. <laughs> Neden bizi üzüyorsunuz?
<laughs> Lütfen bizi üzmeyin. Tekrardan kontrol ediyorum. Herkes videoyu beğenmeye başlamış, abone olmaya başlamış. Bizi üzmediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. O halde köydeki saklı olan eşyaları bulmaya başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak hangi eve gerek oğlum?
Anne, burada bir sürü ev var.
Evet, burada bayağı bir ev var. Köylüler, sizler saklı olan eşyaların yerini biliyorsunuz mu? Tsunami şu anda geliyor. Tsunami mi geliyor? Evet, tsunami geliyor. Biliyor musun eşyaların yerini?
Biliyor musun eşyanın yerini?
Dur bir düşüneyim. Eşyanın yeri her evi kontrol edin, bir evden çıkar. Oğlum burada bir sürü ev var. Hangi evi kontrol edek? Ana, orası da sizin bileceğiniz iş.
Demek öyle ha. O zaman mama eşyaları bulak.
Oğlum nasıl bulacağız? Ana sen niye köylüyü vurdun? Şimdi dur bakalım hangisine girsek? Ana bu evde eşya var mı? Yok. Peki burada var mı?
Anne, burada köylü var.
Köylü, sen eşyanın yerini biliyor musun? Bilmiyorum. Biliyorsun. Bilmiyorum. Demek bilmiyorsun ha? Dur şu kuleyi bir araştırak. Aha burada iki sandık çıktı.
Anne, sandığın içinde eşya mı var?
Dur bir bakalım. Aha ne görüyorsunuz, eşyalar burada. Bu eşyalar sayesinde %100 güvenli evimizi inşa edeceğiz. Oğlum sen de sandığındaki eşyaları al.
Bu sandığın içindeki tuzaklı eşyalar.
Tuzaklı eşyalar mı? Ana tuzak mı yapacaksın sen eve?
%100 güvenli olması için bu şart.
Doğru. O halde gel oğlum, takip et beni. Aha. Ana köylü kapıyı yüz suratımıza kapattı. Aa bak burada evimizi inşa etmemiz için bir alan var. Şimdi tsunami'ye karşı gelebilmemiz için evimizi inşa edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
O halde ben evin şemasını hazırlıyorum. %100 güvenli ev, bizi bekle, biz geliyoruz. O halde görüyorsunuz ben eşyalarımı bu şekilde koyuyorum. Aynen, dışarıya koymamam lazım. Tamamdır. Burası kaça kaç oldu? 2, 4, 6. 2, 4, 6. Yo, 2, 4, 6, 7 olmuş burası. O yüzden bunu kırıyoruz. Bunu koyuyoruz, bunu koyuyoruz ve tamam oluyor.
Anne ben burayı yapıyorum.
Sen oraları yapmaya devam et. Ben de burayı yapıyorum. Görüyorsunuz %100 güvenli evimizi inşa etmeye başladık. Şu anda hızlı bir şekilde inşa etmemiz gerek. Yoksa tsunami'ye karşı yenilebiliriz. Ana, güzel olmaya başlıyor mu la?
Başlıyor.
Evet, başlıyor. Hemen şu şekilde evimin çatısını yapacağım. Fakat çatıyı yapmadan önce evimizi şu şekilde bir güvenli yapalım. Görüyorsunuz. Bence efsane oldu. Hatta şuralara zümrüt koyayım ki birazcık zengin görünsün değil mi? Buralara da obsidyen koyayım.
Anne sen çok güzel yapıyorsun.
Evet, ben güzel yapıyorum. Burası efsane oldu. Hatta şuralara da elmas bloğumu koyayım. Bu evi nasıl yapacağımı bilmiyorum fakat güzelleştirmeye çalıştığımdan emin olabilirsiniz. Tsunami çok uzaklardan geliyor şu anda. Hızlı olmamız gerek oğlum.
Ben bunu zaten hızlıca yapıyorum.
Aferin sana. Sen oraları yapmaya devam et. Ben de çatı kısmını yapacağım. Ya da çatı kısmını yapmayayım. İkinci katı inşa edeyim. İkinci katı da zümrütten yapacağım. Görüyorsunuz. Efsane olmaya başladı. Yeter mi bu kadar? Bence yetmez. Şöyle bir blok daha koyayım. Tamamdır. Bu bize yeterli olacaktır. Buradan da ilerlemeye devam ediyorum. Görüyorsunuz zaten evimizin şeması az da olsa hazırlanmaya başladı.
Anne ben buraları güvenli yapıyorum.
Sen oraları yap. Ben de buraları yapıyorum. Aynen, efsane oldu. Şurayı da şey bitirelim. Tamamdır. Bence güzel olmaya başladı evimiz, görüyorsunuz. Şimdi ne yapsam? Obsidyen, evet, şuraları da obsidyen yapacağım. Burayı da her tarafı obsidyen yapmayı başardım. Şimdi çatı kısmına geçiyoruz. Çatı kısmını elmastan yapacağım. Sonuçta elmas daha güzel görünüyor ve daha sağlam.
Anne obsidyenler sağlam.
Elmas daha sağlam.
Obsidyen.
Oğlum doğru. Obsidyen sağlam fakat elmas kadar güzel görünmüyor açıkçası. Birazcık da olsa obsidyen koyabiliriz. Ben zaten buralara elmas yapıyorum şu an. Şimdi şu çatının devamını yapayım. Zaten az bir şey kaldı.
Hemen bitiririz. Çatımız neredeyse bitti. Gördüğünüz gibi çatı 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi ise camlarımızı koyacağım. Sonuçta cam olmazsa tsunami %100 güvenli evimizin içerisine girebilir.
Anne, ben tsunami girmesine asla izin vermem.
Demek öyle ha. Sen onları koymaya devam et. Tsunami'ye karşı hayatta kalmamız gerek. Tamamdır, buradaki camı bitirdim. Hemen buradaki camlarımızı da yerleştirelim. %100 güvenli evimizin şu anda camları da bitmek üzere. Görüyorsunuz, camları bitirmeyi başardık. Vallahi efsane olmaya başladı. Hemen evimize girelim şöyle. Görüyorsunuz. Burası bomba gibi oldu. Fakat ikinci katı yapmayı unuttum. Hemen şu şekilde ikinci katımızı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bomba oldu, zımba oldu. Efsane oldu.
Anne, sen oraları bitiriyor mu?
Bitiriyorum ya işte. Aynen, burası böyle oldu. Tamam. Burayı zaten böyle istemiştik. Hatta ikinci katımızı şöyle zümrüt yapacağım. Yeter mi bu kadar? Bence yeter. Aynen bu şekilde güzel oldu. Hemen buralara zümrütlerimi yerleştireyim. Zümrütler de neredeyse bitiyor. Tamamdır. Zümrüt de bitti. Vallahi mükemmel de oldu evimiz şimdiden. Şimdi yere elmas yapacağım. Yerimiz de elmas olmak üzere. Tamamdır. Evimiz şu anda tamamlanmış bulunmakta. Görüyorsunuz. %100 güvenli evimiz bence güvenli olmayı başardı şu anda. Hatta şu çatıyı şöyle iki katmanlı yapacağım. Bu şekilde daha güzel gözükeceğini düşünüyorum. Hatta bir bakalım güzel gözüküyor mu? Bence güzel gözüküyor. Hatta şuraya da zümrüt koyayım ki böyle birazcık daha güzel görünsün. Vallahi 10 numara 5 yıldız oldu. Sizler de %100 güvenli evimizi beğendiyseniz yorumlara 1 yazın. Küçük zombinin yaptığı tuzakları beğendiyseniz de 2 yazın. Yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. O halde görüyorsunuz tsunami'ye karşı hayatta kalabiliriz. Aynen, ben şuraya bir demir kapımı koydum. Yeter mi bu kadar? Bence yeter.
Mama, ben buraları yapmayı başardım. Nasıl oldu?
Aynen, sen buraları efsane yapmışsın. Görüyorsunuz. Tsunami şimdi kimmiş onu öğreneceğiz. Vallahi küçük zombi efsane yaptı. Hemen evimizin eşyalarını koymam gerek. Görüyorsunuz burada ev dekor eşyalarım var. Hemen onları da hızlıca koyalım. Buraya televizyonumu koyacağım. Buraya şöyle saatim var, onu koyayım. Burada benim kravatım var. Bu burada kalsın. Buraya da akvaryum koyalım. Koltuk.
Daha sonra bu halı. Bu çekmeceyi de böyle koyalım. Şurada da saatimiz olsun. Başka koymadığımız eşya var mı? Aynen, daha bir sürü koymadığımız eşya var. Daha yatağımız, koltuğumuz var. Hemen şunları aldım. Güzel. Şimdi bu aynamızı nereye koysak? Ayna şurada kalsın. Bunlar da burada kalsın. Koltuğumuzu da nereye koysak? Şu halımızı kaldıralım. Allah, elması kırdım yanlışlıkla. Ayna, ne oluyor? Bu koltuğu bir düzgün koyamadım. Tamam, koltuğumuz burada 10 numara oldu. Bu burada kalsın. Şimdi de yataklarımızı da şuraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi bence 10 numara 5 yıldız oldu.
Baba, sen oraları güvenli yaptın mı?
Oğlum, ben evi güvenli yaptım fakat sen zaten dışarısını güvenli yaptığın için güvenli eşyalar koymaya gerek kalmadı o yüzden. Evimiz de zaten 10 numara oldu. İkinci kata zaten eşya koymaya gerek olmadığını düşünüyorum. Sonuçta biz burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Eşya koymaya çalışmıyoruz. Oğlum, tsunami geliyor mu yoksa?
Baba, tsunami geliyor, ne yapacağız?
Hani nerede? Ana, tsunami şu an görünmüyor fakat gelmek üzeredir. Oğlum neredesin?
Buradayım, ne yapacağız?
Ana, bilmiyorum ki. Evimizin içine gerek oğlum, gel. Hemen şuradan kapımı alayım. Oğlum sen dışarı güvenli yaptın değil mi?
Yaptım. Bak ben buraları da yapıyorum.
Oğlum sen buralara çok geç kaldın. Hemen buraları da bitirmemiz gerek. Evimizi de sağlam aldık. Gördüğünüz gibi bu eve tsunami'ye gelsin. Ben de tsunami'yi göreyim diyorum. Ana, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tsunami'yi bekliyoruz ve onu yeneceğiz.
Doğru, yeneceğiz. Gel oğlum içeriye gerek. Ana, ben buraya kapıyı nasıl koyacağım? Koydum. Oğlum ev nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
10 numara 5 yıldız.
Evet. Vallahi efsane oldu. Oğlum gel. Biz burada oturak televizyonumuzu izleyek. Ana, tsunami'nin sesi gelmeye başladı.
Tsunami geliyor.
Ana, tsunami geliyor, görüyor musun?
Görüyorum, ne yapacağız?
Oğlum beni iyi dinle. Bu son savaşımız. Ölmememiz gerek. Allah, köylüler tsunami geliyor, kaçın. Hayır, tsunami. Allah, vallahi tsunami köylüleri yıkıyor şu an.
Mama, onu kurtarmamız gerek.
Oğlum nasıl kurtaracağız? Kendimiz ayrımız yok. Görüyorsunuz. Ana, ne yapacağız?
Nereden bileyim, bir şey yapmamız gerek.
Oğlum bence hiçbir şey yapamayız.
Bu tsunami var ya, içimizden geçecek. Ama bizim yaptığımız %100 güvenli ev tsunami'ye karşı gelebilir. Ana, ne yapacağız? Tsunami geldi, ne yapacağız?
Mama, kaçmamız gerek.
Oğlum nereye kaçacağız? Allah! Evi önümüze kapattık, nasıl çıkacağız buradan?
Mama, kaçanın çocuğu olmaz, bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Kapıyı açacağım.
Ana, önündeki anahtar mı?
Anahtar.
Koy bakayım.
Anne, koydum.
Aç bakayım. Ana, tsunami geldi şu anda. Allah! %100 güvenli evimizi yıkıp geçecek. Köylüler, yaşayan var mı? Ana, hiçbir köylüden ses gelmiyor.
Mama, hepsi öldü.
Nasıl olur bu? <laughs> Hepsi gerçekten öldü mü? Ana, tsunami. Allah! Ahtapot şu anda güvenli malzemeleri yiyor. Yemesene oğlum. Oh ne güzelmiş.
Mama, ahtapot malzeme yiyor.
Evet oğlum, ahtapot malzeme yiyor. Ve tsunami şu anda an itibariyle %100 güvenli evimize vurmuş bulunmakta. Ama onu yeneceğiz.
Yeneceğiz. Tsunami.
Oğlum duydum, sakin ol. Aha, vallahi eve vurdu tsunami. Ama güvenli eşyalarımıza değmeyi başaramadı. Ulan oğlum tsunami, işin bitti senin. Ana oğlum baksana bana. Tsunami'nin içindeyiz.
Anne, %100 güvenli evimiz başarılı oldu.
Evet, görüyorsunuz şu anda evimiz tsunami'nin içinde. Fakat evimize bir damla su bile giremedi. Ana, şu anda köy tsunami'nin altında.
Anne, köylüyü kurtaramadık.
Evet oğlum, kurtaramadık fakat kendi canımızı kurtarmayı başardık. Arkadaşlar, sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.